Şimdi e, bu cephede değerli misafirler, bakın yeşil ışık buradan daha net görünmeye başladı. Gölgeye geçtik. Bakın burada bir İncil yazarını görüyorsunuz. Şimdi dört alanlıkta da İncil yazarları var. Meşhur dört tane İncil yazarımız var bizim. Lukas, Yuhannes, Matta ve Markos. Şu an siz Yuhannes'i görüyorsunuz. Bu, bu cephede Yuhannes var. Bizim az önce geçmiş olduğumuz yerde Lukas var. Birazdan geçeceğimiz yerde Markos var. Güney cephe, batı cephesinde ise Matta'yı göreceksiniz. Bu da e, Yuhannes. Aşağı indik. Burada değerli misafirler kim var? E, Abbasi Halifesi Muktedir Bey vardır. Şimdi diyeceksiniz ki Ermeni Kilisesi'nde Abbasi Halifesi'nin ne işi var diyeceksiniz. Bakın hatırlarsanız ben anlatım yaparken ne demiştim? Abbasilerin döneminde Ermenilere bir imtiyaz veriliyor ve Ermeniler bu imtiyazla birlikte krallıklar kurmuşlardı. İşte Van Gölü Havzası'nda bulunanlar e, Vaspurakan'ı kurmuşlardı. Kars'ta olanlar Pagratunileri kurmuşlardı. O yüzden onlar da bu bölgede görevli olan Abbasi Halifesi Muktedir Bey'e bir jest olsun amaçlı ne yapmışlar? Bunun kabartmasını yapmışlar. Hemen onun hizasında ise kabartmalarda dünyevi olaylar var. Savaş sahnesi, tarım sahnesi, av sahnelerini görebiliyoruz. Buradaki sahnede ise Adem Peygamberi görüyorsunuz. Adem Peygamber değerli misafirler, onun hizasında ön iki ayaklarıyla kabartmalı hayvanları görüyorsunuz. Ee, yeryüzüne indikten sonrasında hayvanları isimlendiriyor. Sen atsın, sen boğasın, sen eşeksin, sen e, e, köpeksin gibisinden. Bakın ön iki ayaklarıyla hayvan betimlemelerini görüyorsunuz onun hizasında. Bu pencerenin sağında ve solunda ise e, Hazreti İsa'nın havarilerinden Bartolomeos'la Taddeus'u görüyorsunuz. Bakın havari derken neyi kastediyorum? Elçi. Allah'ın elçileri. Havarinin kelime anlamı zaten elçi demektir. Şimdi bugün bütün peygamberlerin dünyaya geliş sebebi vardır. Nedir? Tek Tanrı inancı yaymak ve son gelecek olan Peygamber Efendimiz'i müjdelemektir. Bugün İbrahim Peygamber'e inananlara Yahudi ismi verilmiş, Hazreti İsa'ya inananlara Hristiyan ismi verilmiş, Peygamber Efendimiz'e inananlara Müslüman ismi verilmiş. Ama herkesin, bütün peygamberlerin ortak bir amacı vardır. Tek Tanrı'nın inancı yaymaktır. Hazreti İsa'nın da geliş sebebi budur. Hazreti İsa doğduktan sonrasında belirli bir yaşla birlikte peygamberlikle müjdelendirilir ve görevi başlar. Görev de neydi demiştir? Tek Tanrı inancı yaymaktır. Tabi belirli dönemden sonrasında Yahudiler tarafından bu dini daha çok yaymaya çalışıyor. Ve ne yapar?